Laptopta daha ilgi çekici bir konfigürasyon çıktı karşımıza. Intel Core i7 13650HX ve de 4060 ekran kartlı Gigabyte'ın Aorus modeli geldi. Bu Aorus 16X 2024 oyuncu laptopu sevgili izleyiciler ve Technopat incelemesinde oyun performansını, watt değerlerini ve daha çok detayı sizlerle birlikte yakından göreceğiz. Şimdi 16X 2024 modelinde daha önce 16'ya 9 olan ekran 16'ya 10 olmuş durumda. Bu sistemin içerisinde yer alan bileşenlere sağlam bir soğutma koymuş Gigabyte ve de ortaya çıkan sonuç kaliteli kasada daha makul bir konfigürasyon. Bunun hitap ettiği kitle arkadaşlar bilgisayarda hiçbir zaman kasa ve uzun ömür kaliteyi bir kenara bırakmak istemeyenler, fakat konfigürasyonda yeri gelirse en üst seviye işlemciyi Core i9 değil Core i7'yi alayım diyenler. Ekran kartında da 4090, 4080 ve 4070'li modeller var. Gigabyte'ın üst seviye bileşenlerini, özellikle de en üst seviye tasarımlarını sunduğu Aorus serisinde aslında öyle bir bilgisayarda yapılabilirdi. Fakat öyle bir bilgisayarın fiyatı arşa kadar yukarıya doğru 100.000 TL'lerin üzerinde 200.000 TL'lere doğru uçardı. Burada karşımızda daha makul bir konfigürasyon var. Fakat bunun tabii ki şu an piyasada baktığımız zaman da fiyatı, ben inceleme tarihine baktığım zaman bu kasanın kalitesini gösterir şekilde aynı 4060 laptoplara göre daha yukarıda kalıyor. Bunun artılarını ve eksilerini gelin birlikte fiyat performans olarak görelim ve en çok sorulan soruları yanıtlayalım. Eminim soracağınız en büyük soru Mux Switch var mı? Ekran kartını açabiliyor mu ve ekran kartına yüksek watt verebiliyor mu? Daha önce 4060'ların 4070 ekran kartlarını laptoplarda geçtiği senaryoları bu watt kısıtlamaları yüzünden görmüştük. İçiniz rahat olsun. Gigabyte burada kasada 140 watt'a kadar gücü açmış ama ekran kartı zaten o kadar kullanıyor mu derseniz oyun testlerinde göreceksiniz genelde 100 wattlar civarında. Yani ekran kartına istediği kadar gücü veriyor fakat ekran kartının gücü kadar kullanılıyor. Bu özellikle de büyük ekran ile rahat kullanım sunan, elinizde ağırlığını hissettiğiniz kaliteli bir kasa. Bunu tekrar tekrar söylemem lazım. Estetik açıdan baktığımız zaman metal ve plastiğin bir arada kullanılmasından oluşuyor. Üzerinde Aorus logosu, burada yine Aorus'un kendi logosunu. Burada da çok ilginç bir detayı göstereceğim sizlere. RGB ışıklarla masanın üzerine ufak bir yazıyı projekte ediyor. Yani oraya yansıtıyor. Kimin dikkatini çekecek bilmiyorum. Olduğu yer çok böyle dikkat çekici değil ama ışığı şu şekilde gördükten sonra masanın üzerindeki o logoyu görmek tatlı bir sürpriz diyebilirim. Elimin altında özellikle kasa kapağının da diğer kısımlarında böyle ince normal ultrabook tarzı laptoplara göre daha kalın olduğunu söylememde fayda var. Daha sağlam bir hissiyatı var. Daha kallavi bir laptop. Bunun Gigabyte esas soğutmasına odaklanmış. Alt kısma baktığımız zaman şu arkada ve yanda 4 yerden hava çıkıyor. İçinde 2 adet 84 bıçaklı fanı olan 5 ısı borusuyla CPU, GPU ve VRAM'lere doğrudan temas eden bir soğutma sistemine sahip. Özellikle soğutma sistemi aslında hangi işlemci ve ekran kartını koyduğunuzdan daha önemli arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki soğutulmayan bileşenler darboğaza giriyor ve tam performanslarını sergileyemiyor.
O yüzden kağıt üzerinden alışveriş yapmayın. Genelde alacağınız laptopun gerçekten en azından watt ölçümleri, sıcaklıkları olan incelemeleri var mı? Varsa ne kadar yaygın? Dünyada genel olarak seviliyor mu? Türkiye'de incelenmiş mi? Bu tür detaylara bakmanızı tavsiye ederim. Ben en azından kendim hem inceleme öncesinde hem de almadan önce buna özen gösteriyorum. Bir de tabii ki bir diğer noktada bunun yazılımı Gigabyte'ın Control Center yazılımı altında merak ettiğimiz pek çok detayı görebiliyoruz. Benim özellikle önemsediğim noktalardan bir tanesi bunun fanlarının otomatik kontrolü ve manuel kontrolü nasıl? Otomatik kontrolde sessiz modda fanları tamamen durdurabiliyor. Fakat fanları tamamen durdurabilmesinin yararı bence tartışılabilir. Çünkü laptoplarda her zaman dar alanda hafif hafif çalışmaya ihtiyaç duyuyor. Laptoplar normal masaüstü bilgisayarlardan daha dar alanda oldukları için biraz daha sıcak çalışırlar. Yine de bunu yapmışlar. Zero fan, sıfır fan ya da fanları kapatma gibi farklı isimlerle adlandırılan bu teknolojiyi laptopa da uyarlamışlar. İsterseniz manuel ayar ile kendi ayarınızı da oluşturabiliyorsunuz ya da sabit devirde de fanları çalıştırabiliyorsunuz. Turbolara ya da performans moduna getirdiğinizde desibeller 50 desibele kadar dayanıp yükselse de normal şartlarda çok sessiz ve çok sakin bir masaüstü kullanımı elde edebiliyorsunuz. Normal masaüstü kullanımında zaten ekran ve tuşlar özellikle önemli. Touchpad alanını bayağı geniş tutmuşlar. Dolby Vision, Atmos desteği. Burada Nvidia ve Intel logoları, Advanced Optimus ibaresi ve ekranda da özellikle 16'ya 10 olduğunu belirtmişler. Panel modelini makalede görebilirsiniz. 16 inçlik bu IPS panelin özellikle de normal oyunların dışında iş yaparken oranının bir faydası var. Aşağıya daha fazla şey sığdırabiliyorsunuz. 165 Hz tazeleme, 1200'e 1 kontrast, Pantone onaylı, G-Sync destekli, TÜV Rheinland göz dostluğu özellikle sertifikası da var. Yani bu sertifikalar önemli. Bunun yanı sıra renk gamut testi yaptığımızda %95.4 sRGB, %70.8 Adobe RGB ve %72.3 DCI P3 gördük. Eski laptop standartlarına göre çok güzel renk değerleri olduğunu söyleyebilirim. Ancak günümüzün en ileri seviye oyun laptopları arasında artık %80, %90 DCI P3 renk gamına ulaşanlar var. Yani video kurgu için tam renk gamını sunduğunu söyleyemem. Daha yüksek bir panel kalitesine sahip bir ek paneli kurgu yaparken kullanmak isteyebilirsiniz. O noktada da bilmeniz gereken şey yan taraftaki tip C portlarından, DisplayPort'tan görüntü çıkışı alabiliyorsunuz. Aldığınız çıkış Optimus üzerinden veriliyor. Yani Intel ekran kartı üzerinden dolaştırılarak veriliyor. HDMI'den aldığınız çıkış ise ekran kartından veriliyor. Doğrudan Nvidia'dan çıkış almış oluyorsunuz. Nvidia'dan çıkış almanızı, yani HDMI ile bağlamayı eğer öyle bir kullanım yapacaksanız tavsiye ederim. İçerisindeki işlemci ile ilgili hiçbir tereddütünüz olmasın. Intel Core i7 13650HX çok güzel bir işlemci. 6 tane performans, 8 tane verimlilik çekirdeği, 14 çekirdeği, 20 thread'i var arkadaşlar. 4 çekirdek 8 thread filan işlemcileri kullanır. Onlardan memnun kalırdık. 4.9 GHz maksimum turbo frekansa performans çekirdeklere ulaşabiliyor. Yani gerçekten de iyi bir işlemci ve özellikle oyun gibi tek çekirdek programlarında da çok iyi sonuç verdiğini söyleyebilirim.
Maksimum thread ve çekirdekten faydalanan render programları için tabii ki bir Core i9'daki kadar aşırı sayıda çekirdeğe sahip değil gibi duruyor ama 14 çekirdek 20 thread arkadaşlar, çok büyük bir eksiği yok. Bundan daha iyisi kesinlikle üst seviyelere doğru bütçeyi katlamanızı gerektiriyor. 24 MB Intel'in Smart Cache'i var. 55 Watt TDP değeri var. 157 Watt MTP değeri var. İçerisinde Intel UHD Graphics dahili GPU'su da var. Bu genelde zaten laptoplarda görüntü çıkışı ve pil tasarrufu için kullanılıyor. Ekran kartına gelirsek Nvidia'nın GeForce RTX 4060 laptop GPU'su var. 8 GB GDDR6 belleği, 128 bit bellek arayüzü, bellek sıkıştırma teknolojileri daha verimli kullanıyor. 3072 CUDA çekirdeği var. 35 ila 115 Watt arasında değişebiliyor. Yani 140 Watt'ı burada özellikle Gigabyte bize performans olarak maksimumda bir güç havuzu olarak sunuyor. Çok güzel bir kısıtlama yapmıyor. Ama GPU zaten 100 Watt'lara kadar genelde çıkıyor. Özellikle 35 ila 115 Watt arasındaki sistem gücünü de Nvidia'nın kendisi kontrol ediyor. Onu da özellikle söyleyeyim. 2370 MHz saat hızı var. Frekansları arttırılmış. Nvidia'nın Advanced Optimus teknolojisini kullanıyor. Gigabyte Control Center'da ve BIOS'ta ayar yapabiliyorsunuz. Fakat ne yazık ki bir BIOS güncellemesine ihtiyacı var. BIOS'a baktığımız zaman arayüz modern. Çok fazla değiştirecek bir ayar yok. Ama ne yazık ki ekran kartını değiştirdiğimiz zaman ve masa üstüne döndüğümüz zaman tekrar kendisi ayarı değiştiriyor. Yani Gigabyte Control Center'ın içerisindeki ayar herhalde oradaki ayarın üzerinde ya da bir şekilde oradan uygulanmıyor. Burada özellikle Nvidia'nın kendi kontrol panelini kullanmanızı tavsiye ederim. Harici GPU ve dahili GPU arasında özellikle geçişi GCC üzerinden, yani Gigabyte Control Center üzerinden ve Nvidia'nın kendi kontrol panelinden kontrol etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ancak bunun haricinde yazılımdaki arayüz ve yazılımdaki ayarlar gayet güzel. AI ayarlar adında otomatik ayarları burada özellikle Gigabyte isimlendiriyor. Bunlar daha önceden de olan ayarlardı. Bunlara artık moda olduğu üzere AI demişler ama otomatik ayarları da güzel bir şekilde yapabiliyor. İçerisindeki teknik detaylara bakmaya devam ettiğimiz zaman 16 GB RAM ile geldiğini bu modelin bize incelemeye görüyoruz. 5600 MHz bu RAM'lerin çıkabildiği frekans var. Burada 4800'de çalışıyordu. 64 GB'a kadar da yükseltme seçeneği sunuluyor. Şimdi depolamada Gigabyte kendi SSD'sini kullanmış. AG450 1024 SI 1 TB M.2 SSD var. Bu Gen 4 bir SSD, X4 bağlantı arayüzü kullanıyor. 2 tane SSD yuvası var zaten. Yaptığımız testlerde baktık buna 5000'e 4600 denen 5152'ye 4819 ile resmi değerlerin üzerinde Crystal Diskmark sonuçları elde ettik. Özellikle bir yuvanın boşta olması da SSD yükseltmesi için çok güzel.
Giriş çıkış portları laptopta önem taşıyor. Güç girişi RJ45 Ethernet, bir tane HDMI 2.1, bir tane USB 3.2 Gen 2 tip A, bir adet USB tip C Thunderbolt 4, USB 4, DisplayPort 1.4 ve güç aktarım desteği destekleyen bu tarafta portumuz var. Sağ kısma geçtiğimiz zaman bir tane USB 3.2 Gen 2 tip A, bir tane USB 3.2 Gen 2 tip C, DisplayPort 1.4 yine destekliyor. Bir tane microSD kart girişi ve combo jack ses girişi de var. Bu microSD kart okuma hızları da hiç fena değil. Burada 200 MB'ları görebiliyor. Klavyesinde de 3 alanlı bir arka aydınlatma var. Bunları da RGB'yi özelleştirebiliyoruz. 1.7 mm tuş mesafesi var. Copilot tuşu da mevcut. Çünkü bu yeni nesil işlemcilerin içerisinde özellikle yeni modellerde biliyorsunuz NPU birimleri de oluyor. NPU birimleriyle birlikte özellikle yeni işlemcilerin performansları ve gelecekte çalıştıracağı yazılımlar da tabii ki değişiyor. Burada özellikle sizin bilgisayarınızda da var mı diye, işlemcinizde var mı diye bakmak istediğinizde görev yöneticisini açabiliyorsunuz. Bu kasada bunu koymayı planlamışlar ama 13650HX'te böyle bir birim arayüzde gözükmüyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yeni nesillerle birlikte gelen daha yüksek TOPS veren işlemciler var. Bu arada 13. 14. nesil işlemcilerle ilgili sorularınızı laptoplarda da yanıtlamış olayım. Masa üstünde bahsi geçen özellikle sorunlar laptopta yok. Çünkü bunlar ismen ismi paylaşsa da aslında birbiriyle çok da alakalı ürünler değil. Tamamen farklı ürünler. Fiziksel seviyede farklılar. Sadece bazı teknolojileri aynı kuşaktaki özellikleri genel olarak paylaşıyorlar diyebiliriz. Bununla birlikte sistem Wi-Fi 7 ile geliyor arkadaşlar. Wi-Fi 7 çok güzel BE200 320 MHz desteği var. 2.4, 5 ve 6 GHz bantlarını kullanabiliyor. Bluetooth 5.4 desteği de güzel. Yani işlemciyi biraz kıstık ama Wi-Fi'den, bağlantıdan hiç kısmadık. Çok yüksek hızlarda bir router'ınız varsa rahatlıkla bağlanabilirsiniz. Kamerası da güzel. 1080p Full HD bir webcam. Burada kameradan da 720p yapıp kısmamışlar. Bu da hoşuma giden bir detay oldu. Şu ışık altında da kendime şöyle bir kameradan baktığım zaman özellikle de gördüğüm görüntüden memnun kaldığımı söyleyebilirim. İyi ışıklı ortamda gayet güzel toplantılar yapabilirsiniz arkadaşlar. Laptop kameralarında doğal olarak çözünürlük yükselse de kalite hiçbir zaman bir yayın kamerası gibi olmuyor. Seste iki tane 2 wattlık hoparlörümüz, akıllı amfi teknolojimiz, Dolby Vision Atmos ve iki tane de ardışık mikrofonumuz var. İçerisinde özellikle şu alt kısımda 99.2 watt saatlik bir batarya var. Yani 100 watt yasal havayolu limiti zaten buna dayanmış durumda. Chicony'nin de A20 240 P2A 240 wattlık adaptörünü kullanıyor. Gelelim testlere. Pil testleri en iyi pil performansında, performans testleri de en yüksek fan ayarında yapıldı. Ses testinde turbo modda 52 desibele, Eco modda ise 39.8 desibele ulaşan ölçümler yaptık. Yüzeysel sıcaklıkları da ölçtüğümüz zaman sıcaklık testlerinde karşımıza WASD tuşlarında 30.5, klavye ortasında 33.6, numpad'de 27.8 ve touchpad'in üzerinde de 38.3'e ulaşan sıcaklıklar gördük. Hava çıkışlarında ben 45 derecelik ölçümler yaptım. Dediğim gibi 4 yerden hava çıkıyordu. AIDA 64 stres testinde TurboFan'da 20 dakikada CPU tam yükte 98 dereceye ulaştı ve sadece %19'luk bir throttle gördük. Arkadaşlar bu çok iyi bir değer. Baktığımız zaman pek çok laptopta %35'lik, %40'lık bu stres testinde throttle'lara kadar ulaşabiliyoruz. %18, %19 olduğu zaman çok iyi diyoruz. Çünkü bu zaten maksimumdaki bir ölçüm diyebiliriz. Normal bir ölçüm değil. PC Mark 10 pil testinde en iyi pil verimliliğinde Wi-Fi, Bluetooth açık, ses parlaklık %50'de en iyi güç verimliliği modunu almış olarak burada sessiz fan modunda 7 saat 17 dakika elde ettiğimizi söyleyebilirim. Bu tarz bir bilgisayar için çok iyi ama pilde oyun oynamak tabii ki bu laptopların esas olayı değil. 1080p 30 FPS Nvidia ayarları kilitliyor. O noktada özellikle de Wide Quad HD çözünürlükte pilde oyun için çok iyi değil arkadaşlar. Yani basit oyunlar haricinde gelişmiş oyunları hep fişe takılı ve 240 wattlık adaptör gücünde oynamanız gerekiyor. Keza yine Cinebench testlerinde eğer yoğun bir şekilde çalışıp iş yapacaksanız 2024 tek çekirdek puanı 101, işlemci sıcaklığı ortalamada 57, maksimumda ise 73 derece oldu. Şimdi AIDA testini neye göre öyle dediğimi yorumladığımı anlamışsınızdır. Bakın bu da yüklenen bir test ama tek çekirdeğe. Çok çekirdekte daha iyi görüyoruz bunu. 1060 puan, ortalama 94, maksimum 98 derece. Yani bütün çekirdeklere yüklenirken yine iyi. Corona 1.3'te render süresi 1 dakika 18 saniye, çok güzel. Ortalama CPU sıcaklığı 90, maksimum 97 derece. Gelelim oyun testlerine. Bu oyunları özellikle test ederken Red Dead Redemption 2'de 1080p Ultra ile başladık. 4060 ekran kartı 1080 oyunculuk için arkadaşlar. Bundaki 2560'a 1440 da değil 1600 piksel olan 16'ya 10 oranlı ekranda normal bir şekilde çalıştırmaya kalkarsanız FPS'ler 30'lara düşecektir. O yüzden 1080p'de oynamanızı tavsiye ediyoruz. Biz de böyle test ettik. Burada minimum 38, ortalama 73, maksimum 114 FPS elde ettik. Oyun esnasında 68-63 derece gibi CPU'da ve GPU'da güzel sıcaklık değerleri gördük. Cyberpunk 2077 DLSS Auto'da minimum 48, ortalama 56, maksimum 65 FPS. Sıcaklık sadece 72'ye 68 derece. DLSS 3 açtığımız zaman minimum 46, ortalama 85 ve maksimum 99 oluyor. Sıcaklıklar yine 73'e 68. Yani arkadaşlar bu 4060 ekran kartları DLSS 3 sayesinde 50-60 FPS'ler yerine 90 FPS'lere çıkıyor. Çok güzel bir performans sunabiliyor ama tabii ki 1080p için. Formula 1 22'de 1080p Ultra High, RT High, ortalama 64, Yine DLSS 3 ile ortalama 97 oluyor. Bir de işlemciye bakalım. 1080p düşük ayarlarda Counter Strike 2 çalıştırdığımızda minimum 123, ortalama 206, maksimum 378 oluyor. Çok önemli bir değer olan %1 değerimiz 79. Yine çok önemli bir değer olan binde bir değerimiz de 48 oluyor. Bu düşük ayarlarda işlemciye yüklendiğimiz oyunlarda, testlerde baktığımız minimum %1 FPS, minimum binde 1 FPS oyunun takılıp sürünüp sürünmediğini gösteriyor. Yani özellikle çok FPS drop oluyor, çok takılıyor, çok sürünüyor gibi şeyleri aslında buradaki iki tane değere bakarak biz kafadan ha çok iyiymiş diye anlayabiliyoruz. Yine 72-55 dereceyle de burada zaten ekran kartına değil işlemciye yüklendiğimiz için görüyorsunuz. Yani 55 derecede çalışan laptop ekran kartından bahsediyoruz bu test esnasında. Valorant'ta da denediğimizde 176'ya 322 ve maksimumda 420 FPS elde ediyoruz. Burada da 64 dereceye 45 derece oluyor sıcaklıklar. %1 FPS 101, binde 1 FPS ise 44 oluyor. Diyeceksiniz ben native panelin çözünürlüğüne 1600p'de çalıştırsam ne olur? Başta dedik aslında 30 FPS'ye kadar düşer ama yine Red Dead Redemption 2'de 1600p Ultra'da minimum 29, ortalama 53, maksimum 76 oluyor. CPU sıcaklığı 70, GPU sıcaklığı 64 oluyor. Yani beklentimden 2 kat daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Daha önce bazı oyunları test ederken çok düşük FPS'ler görmüştüm. Yani 1600p'ye çıktığım zaman 1440p'den bile daha kötüydü. Cyberpunk 2077'de 1600p, RT Ultra DLSS 3'te minimum 30, ortalama 58, maksimum 70 FPS. F1 22'de DLSS 3 açık, minimum 52, ortalama 56, maksimum 64 FPS ve sıcaklıklar 72-70 derecelerde. Şimdi artı ve eksileri değerlendirecek olursak, Gigabyte'ın Aorus'un estetik tasarımı kendisine has ve güzel arkadaşlar. Logosundan diğer özelliklerine kadar burada özellikle üst seviye oyuncular için tasarlanan ürünlerde kalite çıtası daha yüksek. Yani bu kasa kalitesi olarak piyasada rakiplerin modellerine baktığınız zaman rakiplerin hesaplı oyun laptoplarıyla aynı tasarımda ya da aynı kasa kalitesinde değil, hesaplılardan daha iyi premium modellerle de yarışıyor. CPU ve GPU eşlemesi kesinlikle başarılı olmuş. Bu işlemci, bu ekran kartı ikilisi dengeli bir şekilde 1080p'de çok güzel. 1600p'de native ekran çözünürlüğünde de özellikle grafik kalitesi güzel olsun, çözünürlük keskin ve net olsun dediğiniz oyunlarda gayet güzel performans veriyor. DLSS 3 desteği de kesinlikle bu cihazı kurtarıyor. Pek çok yerde FPS'yi dediğim gibi 60'lardan 90'lara taşıyabiliyorsunuz 1080p'de. Yazılım arayüzünün kullanımı gayet kolay. Gigabyte'ın kendi arayüzünde yapılan değişiklikler ve geliştirmeler kesinlikle güzel olmuş. Fan ayarları, turbo modları ve özellikle de gerçekten bu tür bir bilgisayarda en önemli olan şey soğutma performansı çok iyi arkadaşlar. Sağlam bir soğutma yapmışlar. Hep soğutma çok iyi der laptop üreticileri ama bu modelde gerçekten çok iyi bir soğutma olduğunu, performansın çok iyi olduğunu görebiliyoruz.
Fakat turbo modu açtığımız zaman ses gerçekten çok yükseliyor. Otomatik modda bırakıp da denediğiniz zaman turbo kadar ses yükselmiyor. Otomatik modda deneyebilirsiniz. Renk gamı değerlerini ölçtüğümüz zaman 85'lere 90'lara alışmışken %70'lere özellikle DCI-P3 gibi sRGB'den daha zorlayıcı renk gamını da görmek gördüğümüz bir eksi arkadaşlar. Panelin renkleri ve görünümü aslında gayet güzel fakat şımardık birazcık. RTX 4060 Laptop GPU her zaman 140 Watt'a kadar ulaşmıyor diye internette görebilirsiniz. Zaten 4060 GPU arkadaşlar kendi çekmesi gerektiği gücü kendisi belirliyor. Bu noktada işlemci ve ekran kartının birlikte güç tüketim değerleri de performansları da olması gerektiği gibi üretici tarafından kısılmış bir şey yok. Üreticiler bazen sırf listelerde 4070 yazabilmek ya da 4060 yazıp rakibe göre daha iyi fiyat verip satış yapmak için İçeride bir şeyleri kırpıyorlar. Ondan sonra wattı kısıyorlar. Soğutma olmadığı da gözükmesin diye performans yerlerde sürünüyor. Bu ise gayet yüksek performansı güzel bir laptop. Yani Gigabyte arkadaşlar özellikle üst kalitede bir kasada orta üst özellikleri bir araya getirmiş. Benim görüşüm, editör yorumum böyledir. Siz ne düşünüyorsunuz gördüğünüz değerler hakkında? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.